Merhabalar. Bugünkü konumuz main relief vanalar. Dizel motorlarda kullanılır özellikle. Çokça karşılaştığınız bir durumdur. Ben Fatih. İletişim numaralarım yer almaktadır. Dilediğiniz soru için istediğiniz zaman arayıp sorabilirsiniz. Şimdi konumuza yavaş yavaş başlayalım. İlk önce yangın. Yangın pompaları e, hidrolik hesaba göre seçimi yapılan, dünyada kabul görmüş normlara yani N F P'ye göre üretilen basınçlı su ve debiyi istenen noktaya ulaştıran mekanik bir mekanizmadır. Pompanın aslında açılımı budur. Ee, tabi burada Türkiye Yangın Yönetmeliği giriyor işin içine, T S N on iki bin sekiz yüz kırk beş ama genel hatlarıyla U L F onaylı N F P standartlarındaki yangın pompalarından bahsedeceğiz. Bunlar bir bakımdan da e, bizim Türkiye Yangın Yönetmeliğinde de yer alan e, debi ve basınç kavramlarıyla aynı şeylerdir. Pompalar mekanik kuvvetlerin fiziksel kaldırma ve sıkıştırma kuvvetiyle maddeyi itmesi prensibini kullanarak çalışırlar. Bir pompa yangın pompası olabilmesi için bazı standartlar vardır. Bunlar: İlk önce pompanızın bir alma basıncı vardır. Örnek veriyorum, beş yüz G P M'de yüz otuz P S I, yüz kırk P S I. Bunlar pompanızın yüz on üç metreküp su tahliye ettiğinde beş yüz G P M'e bu tekabül eder, karşılık gelir. yüz on üç metreküp su tahliye ederken vermiş olduğu basınçtır. Bu yüzde yüz kapasitedir. Yani bir yerde yangınınız var. Sizin tasarımınız yapılıyor. Dolayısıyla bu tamamen sizin, e, oradaki pompanızın alma basıncı. Yani yüzde yüzdeki kapasitesine göre hesap edilir. Şimdi tabii bunlar çıkarken de maksimum, minimum ve maksimum basınçları da bu denkleme göre çıkmaktadır. Şimdi, şimdi pompanız <clears throat> yüzde yüz elli debide, yani beş yüz G P M'lik pompanız olduğunu varsayarsak yedi yüz elli G P M'de, e, alma basıncını yüzde altmış beşten az basamaz. Maksimum basma basıncında da yüzde yüz kırkından fazla basamaz. Yani her şey bir standarda tutturulmuş. Kendi kafanıza göre bir şey yapmanız mümkün değil. Yangın pompa daireleri N F P yirmiye göre tasarlanır ve montajı yapılır. Yangın pompaları N F P yirmi beş, T S N on iki bin sekiz yüz kırk beş standartlarına göre bakımlar yapılır. Yangın pompaları elektriksel kısımlar N E M A, N F P yirmi, yetmiş ikiye göre tasarlanmaktadır. Tabi U L kısımlar da var. Elektrik motorlarına çok da girmek istemedim açıkçası. Yangın pompa montajı uygun olmayan yangın pompaları yangın esnasında bir performans sergileyemez. Dolayısıyla yangında yetersiz kalmış olur. Böylelikle binanız sönmemiş olur. Örnek veriyorum. Kısaca bir örnek. onuncu katta yangınınız var. Pompanız onuncu kata gelene kadar su basamıyor. Bir bar veriyor mesela gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla, e, yüke bindiğinde daha da düşeceği için etkisiz eleman gibi düşünebilirsiniz. Buna benzer çok örnek söyleyebilirim.
Dizel yangın pompalarında e, main relief valve örnekli gösterimi. Örnek verirsek yüz otuz P S I'lik bir pompanın maksimum basıncı yüz kırk beş P S I ise main relief valve kullanmanıza ihtiyaç yoktur. Motorunuz bin yedi yüz altmış R P M ise overspeed iki bin yüz yirmi beş R P M'de kapandığı için yüz kırk beş P S I bin yedi yüz kırk beş P S I'yi ee, bin yedi yüz altmış R P M'de sağlıyorsa kapanmaya kadar geçen sürede motorun iki bin yüz yirmi beş R P M'e kadar ulaşmasındaki su basıncı yüz yetmiş beş P S I olmaktadır. Bu ne demek oluyor? Bahsi geçen pompada maksimum basma basıncı, ee, şurada kalayım bir dakika yanlış olmasın. yüz yetmiş beş P S I su basıncı elde etmek et, etmektedir. Dolayısıyla yüz yetmiş beş kabul görebilme standartından yola çıkarak N F P A yüzde yüz yirmi bire kadar hak vermiştir. yüzde yüz yirmi biri geçiyorsa zaten bu devir hesaplarına göre pompanın dakikada basmış olduğu su miktarından yola çıkarak, e, bu uygulamayı kaldırırlardı. Bahsi geçen pompa maksimum basıncı yüzde yüz kırka yakın olsaydı, yani yüz seksen P S I yüz kırk beş yerine yüz seksen olsaydı ne olurdu? Bu aşamada motor kapanana kadar geçen sürede, e, iki yüz on yedi P S I'ye kadar su basmış olacaktı. Diğerinde yüz yetmiş beşti. Tam limitte kalmış oluyordu. Aslında burada N F P'nin dikkat ettiği hususlardan bir tanesi de şu. Siz yüzde yüz yirmi bir main relief valve standartını yakaladığınızda, koymadığınızda pompanızı kapanıza, kapanana kadar geçen süre zaten yüzde yüz kırkına yaklaşıyor. Ama ötekinde yüzde yüz kırkını aştığı için, yüzde altmışlara doğru ilerlediği için onun için zorunlu kılıyor. Ee, dizel motorlarda main relief valve kullanımı. Main relief valve'ler az önce de bahsettiğimiz gibi maksimum basma basıncı yüz yirmi bir geçmeyen yerlerde kullanılır. Bir takım standartları vardır. Main relief valve'ler tesisatı basınçtan korumak üzere değişken devirli dizel motorlarda kullanılır. Dizel motorlarda basınçlı su çek vanadan ön, sonra olduğundan dolayı tesisata su ulaşmadan tesis çek vanadan önce kullanılması gereklidir. İki dizel olması halinde depoya ayrı ayrı main relief valve'lerin gitmesi gerekir. Veskonların iyi montaj edilmesi. Şimdi burada da görmüş olduğunuz şey, resimlere bakalım arkadaşlar. Montaj hataları. Bakın burada bu Veskon. Bu normalde main relief valve'den sonra kullanılır. Aynı buradaki resimde olduğu gibi. Dolayısıyla baktığınızda burada, e, öncesine koymuş. Yani bu yanlış. Bu böyle olamaz. Bu imkanı yok. Yani bu şekilde devreye de alınmaz. Bu koymuş sadece. Olması gereken budur.
Ee, yükseklik, işte standartlar, detay, detaylarına girmiyorum. Çünkü çok zamanınız kaybolur. O yüzden devam ediyorum. Ee, bu ekipmanımız Westcon olarak geçer. Main relief vanamız gördüğünüz gibi doksan derecedir. Bunların yatay olanları vardır vesaire ama önemli olan U L F M onaylı olmasıdır. Bu arada her şeyimiz U L F M onaylıdır. Onu da hatırlatmakta da fayda var. Yoksa U L F M, görüyorum, dizeli U L F M'siz alırsanız çok saçma bir şey olur. O yüzden almaya ihtiyaç yoktur. Şimdi elektrikli pompalarda main relief valve kullanımı, kısaca main relief valve elektrikli pom-, pompalarda kullanımı yasaktır arkadaşlar. Neresine monte ederseniz edin. Çünkü elektrikli pompada ülkemizdeki elektrik altyapısı elli hertz'dir. Siz bunu altmış hertz'e çıkartamayacağınızdan dolayı dolayısıyla motorun devirini değiştirme şansınız yok. Dolayısıyla burada main relief valve kullanılması da yasaktır. Kullanımlar var mıdır? Ba-, zaman zaman projelerde karşımıza çıkmaktadır. Fakat tasnif ettiğimiz bir durum değildir. Müşteriye bunu özellikle belirtiriz. Main relief valve'ler yangın pompası için bir risktir. Biz bunun ya körlenmesini, körlendiyse de oraya bir etiket yapılıp işte bu ürün kap-, e, körlenmiştir diye belirtilmesini isteriz ya da söküp direkt kör flanşla kapatılmasını isteriz. Aksi takdirde, e, şöyle söylemekte fayda var. Eğer bu yeni bir projede yapılmış olsa onun oradan sökülüp sökülmeden devreye al-, almayız. Mümkün değil. Böyle forma yazıp geçmede durumda söz konusu değildir. Çünkü bazı şeyler, e, çok aşırı risk içerir. Salmazsa gideri yani çok önemli değildir belki ama main relief valve gibi sistemin kalbini etkileyecek şeylerde biraz dikkatli olmakta fayda vardır. Bu projede kullanılan main relief vanalar arızalanmış, suyu depoya göndermekte. Anma basıncı pompamızın beş yüz G P M'de yüz otuz P S I olan pompa motor, motor start almasıyla yüz yirmi beş P S I su basmaktadır. Çünkü suyu aldığı gibi o görmüş olduğunuz şuradaki şu vanalar main relief vana çıkışlarından dolu doluya göndererek depoya göndermektedir. Dolayısıyla pompanın etiketine baktığımızda pompamızın etiketi bize yüz otuz yedi P S I olduğundan bahsediyor. E, dolayısıyla pompamızın beş yüz G P M'de yüz otuz P S I, yedi yüz elli G P M'de yüz yirmi üç P S I. Bu ne demek oluyor? Bizim pompamız şu aşamada dahi yedi yüz elli G P M suyu depoya gönderiyor. Bu ne demek oluyor? Binanıza su ihtiyacı olduğu zaman istenen basınçta suyun ula-, spring'e ulaşmaması, yangın dolabına ulaşmaması, ulaşmaması, hidrantınıza ulaşmaması anlamına geliyor. Dolayısıyla böyle durumlarda ne yapacağız? Main relief valve'i körleyeceğiz.
Çünkü bir de şöyle düşünün. Ee, zaten yedi yüz elli G P M suyu gönderiyoruz. Bir de beş yüz G P M'de ihtiyacımız oldu. E, bu aşamada da e, baktığınızda otomatikman e, bin iki yüz elli G P M suya ihtiyaç oldu. Pompa eğrisi habire aşağı döndü. Elektrik motorunda bir gücü var. yüzde yüz ellisinin üzerine çıkmamanız lazım. yüzde yüz yirmi toleransınız var ama o toleransı da geçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla siz pompanızın e, yüzde üç yüz falan çalıştırmaya doğru ilerliyorsunuz. Her geçen gün aldığınız suyla ilgili olarak. Dolayısıyla buradaki amaç bunların kesinlikle kullanılmaması, körlenilmesi, çıkartılması vesaire. Sonrasında da yakın zamanda bu projeye gideceğiz. Tekrar bir kontrolünü yapacağız. Onunla ilgili aşamaları da sizinle paylaşacağım. Teşekkür ederim. Teknik destek için telefon numaram. Ee, bu arada kanalda abone olmayı unutmayın. Çünkü yani yeter, çok yetersiz. İzlenme oranlarımız yüksek ama maalesef e, buna da dikkat etmekte fayda var. Çok teşekkürler. İyi günler.